Merinos koyunlarımız için, yavru koyunlarımız için kuzu büyütme, arpa ve mısırdan bir yem hazırladık. Şimdi onları götüreceğiz. Şimdi ahırımıza geldik. Yemleme zamanı ve meraya çıkma zamanı geldi. Hadi, hadi, hadi. Hale, lale, jale, kibele, hadi. Merhaba. Hadi bakalım. Hadi biraz gezmeye. Güzel keçim. Şimdi senin de yem zamanın, bebelerin yem zamanı. Bugün biraz gezmek ister misin? Hadi gel bakalım. Gel.
Gel. Gel kızım.
Ha, koyunları, keçileri, yavruları bu oğlan koruyor, değil mi annem? Değil mi koca oğlum benim?